11 ilimizde 453 bin hak sahibi vatandaşımız için toplamda 419.035 konutumuzun, iş yerimizin inşasını başlattık. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta yatay mimari esasıyla ürettiğimiz Azerbaycan mahallemiz, Trabzon caddemiz, yine Önsen konutlarımız, Afşin konutlarımız, Kapalı çarşısıyla, orada Demirciler Çarşısı'yla, burada yeniden ekonomiyi, istihdamı canlandıracak adımlarımızı da Kahramanmaraş'ın her sokağında, her mahallesinde atmaya devam ediyoruz. Bravo. 2025 yılı sonu geldiğinde 11 ilde evine girmeyen afetzede kardeşimiz kalmayacak. Bu işi başarmaya dair söz bizim sözümüzdür. Devletimizin sözüdür. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür.